Hadi tamam.
Sol bir bize gelecek. Bak geri gel geri gel. İçim mele getiriyor.
Al beni.
Geri geri 70 vur. Yan vur hemen. 60 da vur kanki.
Ölmedi adamlar amına koyayım.
Hala vuruyor ama.
Ya ben niye çekmediniz?
Çekeceğim ben. Mele vardı içimizde. Çektim, buraya yapın hemen.
Bir daha beni alsana.
5 agent oldu değil mi aga?
Evet. Haydi lan. Bekliyorum sizi. Bekle, Gavin yok kanki.
Simo bana bir parti düzenini 6 3'ü söylesene.
Kanka 3 Acacı'ya, 4 Wangsta, 5 Agent, 6 Szymanski, 7 Gavin, 8 Ferrari.
Okey tamam.
Tamam, gel hemen aşağı. Sola 70 vur. Sağ 60 vur. Tek vur koş. Toz bas sola 1'e 70 vur. Geri gel hemen, öldü o enayi. Çık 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 çık. Tam burada bekle bak, önümüz çok iyi, çiftleyip koşacağız. Bekle, var değil mi çift?
Var var.
Var.
Bekle bekle, acele etme. Çiftle çitin solundan koş. İleri 1'e doğru koş. Uzat 60. Vur. Yan vur oraya. Sollu devam et. Sollu devam et. Sağlı bir daha ileri 60. Vur. Vurduğun yere koş. Durma 70. Vur. Ma sola dön 70. Tepeye tepeye doğru yürüt. Bir daha sağa döneceksin. Yürü ileri. Dön şimdi en sağ randoma koş. Kafana sollu vur. Şu içini bir kes. Bak body block yiyoruz piçten.
Arka magemiz var tepe.
Geri gel geri gel geri gel.
Öldü.
Botman'e dön direkt. Botman'e toz bas atmış okçuya ileri sağlı. Vur. Geri gel. En sağ onların bahçeye yanaş 70. Vur. Üstüne koş, hep söyleyecek. Koş koş koş. Sollu tepeye doğru koş. Bak tepeye doğru gel hoca. Sağlı yanlava vur. Hemen FR 45 at. Ölecek onlar. At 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 45 at. Sonra staff'tan çık tepeye. Tepeye çık. Aldım ben 2'yi, çık. Dön şimdi sola respawn'a yanaş ileri 60. Respawn'a respawn'a koş. Uzat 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 60. Sol meleğe 70 vur. Kafana 60 vur, kaçma. Hemen kaç 60'tan sonra. Oğlum iki Nova'ya ölsün lan bari.
Simon Anay gibi orası. Şuradan çıkılıyor muydu ya? Çıkılıyor galiba.
Var mı çekecek?
Aldım.
Aldım hemen at.
Almadım. Şimdi al ayağımı sikeyim. Galiba öldüm ya.
Tamam ben yapıyorum. Çektim, yapın buraya. Buraya iyi bak, sakin.
Sakin değil.
Direkt evet lan öldük.
Çekmedim ben kimseyi.
İyi yaptın. Bir daha alsana kaka, ölüp ölüp duruyorum. 7 6.
8 miydin aga aldım diyen? 5'i aldım. Ya da 6'yı aldım.
FR mana şart bas. Aga sağdan gel, şu sol mele. Geri gel geri gel. Sola 70 vur. Maz sağlı yürüt. Monu'ya 60. Sollu vur. Ma vur. Ma geri gel, kafana sağlı 70 vur. Ma geri gel 70 vur. Hemen arkasına 60 vur.
Zınk!
Ol
Çık geri.
Of
burada amına koyayım.
Hadi be.
düşmedi.
Yapacağım ben, ayıl. Çektim çektim, yapın hemen.
Ulan ora var ya olsa ne sahne ha. Bekle. Sağlı gel Mono'ya doğru. Uzat Inferno dümenden. Vur. Hemen geri gel, geri gel, alt mele bak. Geri gel 1'e 70. Bekle hazır 70. Vur. Masollu vur. Sonra sağ MC 60 vur. Yan vur hemen. Yandan sonra çık. Bunlar da yana ölse var ya.
3 bende.
Arka mele ton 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 çekeceğim.
Oo, burası.
Tamam ben tersledim.
Ağzını sikeyim beni çekin.
Bekle çektim yap hemen. 3 4 Soldan sağ tepene 70 vur. Yan vur hemen. Ya bu mele hala bizde. Kafana açıl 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 açıl.
Tepeye kaçtım aga.
Aga. Tepeyi sakin sal hemen Seko.
Büyüğünü vereyim. 3'ü çek.
4'ü 5'i aldım, ortadan alıyorum ben.
7 7 7 7 7.
6'yı da aldım, bırak.
Monumele geliyor. Bana kaç, bana kaç. Monumele geliyor. Körledim. Sağlı 70 vur. Hemen 60 vur. Alttan yedik soldan yoldan.
Oğlum önünü görmedin mi?
Ay amına sok.
Yok meleğe bakıyordum full.
Her yer var ya.
Keşke söyleseydin.
Çok kalabalık ya.
Aldım 7 6.
Kakan geldiyse söyle.
5'i aldım.
At FR Manaşelt. Direkt sola koş, sola koş. Önümüz çok iyi. Sweep basın. İleri 60 vur. Geri gel hemen, geri gel, geri gel. Dön 70 sollu yürüt. Mele ölmüyor kanka. 2K vuruyoruz. Kaç K vuracağız ya? Sollu devam et.
Bizim içimize geliyor.
Bunlardan bir
Geri gel, geri gel. İleri de mele amına koyayım. Her yer mele kanki. Dur burada yanımda. Bekle. Sollu koş BG'ye doğru 70. Vur. Hemen geri gel. Geri gel Z staff'tan. Dön 60 vur. Yan da vur oraya. Vurma yan. Geri gel, sağa getirdi. Geri gel.
Gavin elim havada.
Çekeceğim ben. Bekle bekle. Taşınıyoruz. Hazır. Çektim. Yap yap yap. Kıpıramadan yap. 4. Çık direkt ileri. Gel 1'e 70. Vur. Adım at 60 koş. Vur. Yan da vur. Mele yine bize geldi. Sapık lan bu.
Arkaya düştü.
Staff'tan çık.
Kim lan o? Şey mi oynatıyor?
Divinium ya. Bilmiyorum da.
sesini diyeceğim de öldür.
Büyük olur o.
Sakin değilsen al hoca.
Al gel gel hadi bakalım. Hadi.
Al al al. 8 7.
5 bende.
Direkt sağlı Monu'ya çık koş, çık koş Monu'ya. Çiftle 60 vur. Yan vur, yan vur, yan vur, yan vur. Koş bir daha 60 Monu'ya vur. Hemen geri gel. Dön şimdi sola koş 70 BF. En sağ, en sağ 70. Vur. Gel geri. Ulan ora bir an kalaba göründü gözüme. Kaç.
Harikayım değil mi aga?
Çok iyisin Sekocuğum. Durma.
Good my pro.
Mage geliyor bak, olduğum yerde kal şimdi koşuyorum bir daha. Koş bir daha BG'lerin içinden koş, sağlı çapraz 60. Sağlı. Monu'ya vur. Yan vur. Koş Monu'ya 70.
En sağ getiriyor.
En sağ 70. Vur. Ma geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Monu'ya doğru gel, Monu'ya doğru gel. Monu'nun solundan al. Vur Monu'ya bir iki staff. Damage'imiz artıyor vurunca. Vur. İleri koş direkt bahçeye sola 60. Vur.
Dön en sağına gel benimle. Girişe girişe doğru koş. En sağ Mono'ya 70 vur. Yan vur hemen. Çık geri kitim ben. Z bas, tekle tekle olduğun yerde kal, karşıya koşuyorsun. Koşmuyorsun, mele geliyor. Gel geri, zindana mage yapıyor da. Hoca bas arabayı geri, beni bekleme, bas. Arkaya atmış vur. Tek vur kaç. Kaç bak, kaç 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 staff'tan. Ankara resist de var ha.
Hazır aldım ben seni buraya.
Aldım hemen 8-7.
Arkamız okçu mu lan?
Bilmiyorum, yap yap yap, siktir et 6.
Öldüm.
3.
Bir
İlana döndüm.
Konuşun lan
saniye alma beni.
4.
kanki.
4'e döndüm, aldım 4'ü.
5'e aldım.
Kafana 70 vur. Hemen 60 da dene. Çok iyi body block lan Gavin.
Her şeyi vurdum amına koyayım.
Bir de elini kaldırsam iyi olacaktı ama atamadım evet.
Seko çektim, alt al. At FR mana. Kafana arkaya 70 vur. Yan vur. Monu'ya koş, Monu'ya koş. Korkuttu piç.
Yalnız ben 60 vurdum amına koyayım.
Olsun. Sola gel, ileri 60. Sağlı vur. 45 at. Senin için bu kadar yürüttüm ha, değmeyecek diye kanki.
Eyüp amca işeyeceğim buna.
Ne alaka lan, ben öndeydim.
Peki.
Vallahi vurdum. Açayım.
İlan dükkanı devrediyor herhalde.
Gavin çektim la.
Aa, Sunfire çıktı aga.
Amına.
Koş. Smo.
Lan gidemiyorum ki, gittiğim gibi ölüyorum.
Onu sikeyim bu ırka bak.
Aha çektim Seko, alt al alt al.
Al beni.
Alacağım ben 2'yi.
Mert nasıl geri çektim seni ama?
Direkt sollu koş. Bastos sağ respawn'a 70 vur. Ma en sağ vur. Yan vur oraya, yan vur. Sola 60 vur. FR 45 at, hepsi kafada. Kanka Watt'tan ona buna kadar ha.
Tam oturdu. 5'e de ölmedi.
Kaç sol vurdu bir daha. Her yere adam akıllı vursanız var ya.
Alayım seni oğlum, burası iyi. Aldık. Sen ölmüşsün.
Solmonia 70 vur. Ben çok geç geldim.
Vallahi vurdum. Yana öldü galiba.
3, 6 arkaya 60 vur. Yan vur hemen, ölmeyiz, yan vur.
Yok yok.
Bir defa çekin be.
Oğlum bir var ya.
Kanka çektim, yapın buraya. Yap yap yap. Kafana staff at. Staff. Gel şimdi ileri.
Benim
Vay ama aldım kanki.
Gabin eli
Geri gel, geri gel.
Sol sol sol.
Allah için oynayın da artık şu oyunu. Aldım 8'i. Dön Z bas tekle. Koş 60. Vur. Yan vur. Durma, koş 70.
Oğlum ben nasıl söylüyorum ya?
3'e
Geri gel. Arka vuruyor, arka başka bir yer vuruyor.
He, doğru.
Aldım 2 3 arkada destekçi salak var.
ben de anlamadım ha. 8 7.
Şunu kes ya. Kanka. <laughs>
Elim havada. Bana bırak.
Bir daha koş sola, yarımdalar bak. Koş 60. Uzat. Vur. Ma geri gel. Sağlı vur. Yan vur, atlı salak adım. Hadi lan çık geri. Ha bravo. Dön sola 70. Vur. Ma geri gel. Vurma diyor. Otur kalk yapıyor. Lan deli mi bu? Vuruyor şimdi. Kaç kaç kaç. Manaşal basma basma kaç. 60 gelene kadar kaç. Çiftle kaç. Dön 60 vur. Geri gel hemen. Dön bir daha sağlı vur. Yan da vur oraya. Sola koş 70. Vur. 45 at. Atma çık. Ölürsün çık.
Harbi değdiremediniz mi lan?
70'e de düşseler oyun biterdi kanka. Alt F4 çekerdi.
Körüm ben şu an.
Ben de görüm.
Peşliyor ya. Bas bas tohum at.
Yok sağ yanımızda çeken var. Elim havada, hazır ol.
Tamam.
Ama yok kanka, bizi takip ediyor. Ben tovun attım.
Mert yapsana keke oraya. Aldım alt. 7-6.
6'yı alacağım. Elim havada.
Sağdan gel. Güzel respawn'a koş.
Mert 8'desin değil mi sen? Tamam.
Düz devam et ileri 60. Vur. Yan vur, yan vur, yan vur. Geri gel, geri gel. Dön 70. Koş. Vur. Kanka bu mele deli midir ya?
Krovazları falan var onların.
Kal burada yanımda. Çok korkusuz oynuyorlar amına koyayım. Monu çok iyi bak. Çift var mı sizde?
Bu topladı.
Yok önce çiftledik.
Geri gel, geri gel. Sağ meleğe. Ölleri sollu yanlova vur. 60 hazır. Düz yürü, düz yürü. Bırak 60. Yürü, yürü, yürü. Yürü. Sollu sollu bizim bahçeye 60 vur. İki parti durma, koş 70.
Üf.
Vur. Mayın sağa dön. Vur.
Lan.
Kır lan o çarın beline.
O kadar sağ mıydı lan? Pardon.
Ben daha da ben göremedim. Bıraktım vurmayı Simo.
<laughs>
Yemin ediyorum ulan dedim, nerede adam?
Ton basın, ton basın, çok kalaba şu an. Hazır hazır. Çektim, yapın buraya. 4. Toz bas, gel sağlı. İleri meleğe 60. Vur. FR 45 at hemen. En sola dön. Geri gel. Z-Staff'tan sola koş 70. Sağlı 1'e 70. Vur. Yan da vur.
Ölmeden açar.
Düştü.
Düştü lan.
Buff aldılar ya.
70'e düşer la.
Yine ölürdü de düşmeyen vardı. Novası düşmeyen kesin var.
Benim canım azdı, vurdum ama.
Var mı bir yere çekecek? Ben bok gibi bir yerdeyim. Yoksa çekeceğim, bekle. Tamam.
6 bende aga.
Aldım hemen 7. Sol mele geliyor. Körledim ben. Geri gel, geri gel, geri gel. Çok eksiyiz.
5'e aga.
Geri gel. 4. Dön 70 sola. Vur. Hemen çık geri. Dön 60 sola. Vur. Yan vur. 2 parti. Bravo, bravo, bravo.
Sağdaki mele var ya yine hazır mısın?
İlhan ya, iyisin, iyisin. Evet, evet.
Aldım.
Hemen aldım 8-7.
Benim amcaoğlu sol alta çekecek.
Koş İlhan'ın amcaoğluna.
Aga taşı atak başladı bu arada Simo ha.
Tamam. İleri solla 60. Vur.
Aga 5.
Çekemedim mi?
Sahseko.
Çok pardon, çok pardon.
Sağlı gel, sağdan gel. Sola, yo düz yürü. Sete kadar koş bak kanki, dönme sola. Şu tepeye çıkarsak keseceğiz seri seri.
Bekle bir bekle. Mana şalt yoksa bas FRMR. Bekliyorum. Var mı her şey?
Tamam TM'den yazsan oğlum işimizi verme ama.
Sola gel alta 70. Vur. Hemen tek vur geri gel. Yanımda burada dur. Burada dur. Burada dur. Bekle. Bekle hoca. Alt bire alta yan sola yan nova meleğe vur.
En sol mele getiriyor.
60 hazır. Vur. Masalı vur. 45 at, canlı atma 45 çık. Watt da otur daha. En sağ onların tohumunda Inferno koş meleğe vur.
Hepsine değdi.
Tek vur koş alırız KS koş. Sollu gel aşağı aşağı respawn'a 70 vur. Ma bekle vur. Hemen gel geri. Benle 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 bırak girişi. Z bas tekle. Toz bas. Çiftle Karus tohumuna atmış vur. Tek vur koş arkasına atmış mage'lere vur. Geri gel hemen geri gel. Dön sağlı ileri yanlova vur. Koş 70 vur. 45 at.
Üf.
3 kişiye değdi benim ya.
Simo elim havada hazır ol.
4 kişiye vurmuşum.
Çektim.
Ama o 3'ü 4'ü ölse biz de ölmezdik gibi bir his var içimde.
4.
5.
Aga öleceğim galiba.
Bekle. Ölmedin. Direkt onların tohumuna toz bas. Yanaş atmış meleğe sağlı. 70-70 dolacak. 70. Sollu atmış. Vur. Makoş vur. Hemen en sağ 70 vur. Geri gel sonra.
Ya şu sol ölsün de.
Sol öldü oğlum, sağ ölmedi lan.
Aga biraz bak önde oynayın.
5 kişi.
Simo'yu arkanıza alın da.
3 kişi ölmedi kanka.
Aga mistiklerden 4 kişi ölmüş.
Tamam onu daha fazla ölürdü.
Çekiyorum. Çektim hemen yapın buraya. Mono'ya doğru çevirin ekranı. Solda iyi de. Mono'ya olduğun yerden 70. Vur. Ma vur. Hemen geri gel, geri gel, geri gel. Staff'tan çık. Dön 60.
45 öldü.
Sağlı, sağlı yürü. Sola dön, sola sola randoma koş 60. Uzat uzat işlerine gir. Uzat ileri 60. Vur. Durma bir daha koş yanlova koş. Vur. Hemen FR 45 at. At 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 45 at. Geri gel sonra onların tohumuna döneceksin. İçine Z'den staff.
Kapan.
Staff staff öldük mü?
Alacağım.
Amına koje.
Elim altta.
Elim havada.
8 7. Direkt bakayım. Karus bahçeye doğru koş. Bas tozu koş. Dön şimdi Monu'ya gel. Sağlı 1'e doğru 70 vur. Sola dön direkt ölsün o piç. Gel sola doğru. İleri 60 meyce koş. Takmadan uzat. Vur. Makoş. En sağ. Yok bizden. Bekle bir bekle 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 bekle. Koş karşı okçuya 60. Arkasına vur. Yan vur yan vur. Yiyecekler yan vur. Bir daha koş 70. Sollu respa. Geri gel geri gel iptal. Bekle olduğun yerde bekle. En sol onları tovna 70 vur. 45 at hemen. At o 45'i at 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 at.
Amına koyayım ya.
Geri gel şimdi geri gel. Sağa düşenleri gördüm birledim. Dön 60. Vur. Ma vur. Makoş vur.
Yan vur. Mele ölsün, yan vur. Geri gel, geri gel, geri gel. Soldan yeme.
Ana inamcı.
3.
4 bende.
Direkt Z bas tekle. Sağlı koş ileriye. Geri gel. Hayır hayır, geri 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 geri. Alacağım ben, durmayın.
Aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben. Devam et.
Meleği bir körledim. Durma durma. Sağlı 70 vur. Hemen kafana 60 vur. Kanka kör tutuyor ha. Bir daha kör mör.
Bas.